Şimdi facies acetabuli dedik, labrum acetabuli dedik. Tabi bu labrum acetabuli'yi oluşturan da yine bu fibrokartilaginöz halka yapısı tabii ki de nedir? Buradaki şu incisura, şurada bir çentik yapımız var diye hatırlarsanız bu os coxa videosunu bir daha izleyin. Muhtemelen unutmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Incisura acetabuli'nin böyle üzerinden atlayacak. Ve dolayısıyla tabii ki de bu halkanın bu parçasına da biz şurada transvers bir ligament oluşturmuş olacak dolayısıyla. İşte bu ligamentimize de ligamentum transversum acetabuli adını vereceğiz arkadaşlar. O açıdan önemli. Bunları size daha sonra şimdi makette göstereceğim. Tabii aslında caput femoris'in de ekleme katılan yüzü bakın. Caput femoris'in ekleme katılan yüzü yaklaşık işte kürenin 2/3'ü kadar, yani 3'te 2'si kadar falan bir kısmını oluşturacak. Ve buradaki özellikle yine bir ligamentimiz var. Onu da daha sonra göstereceğim. Fovea capitis femoris'i hatırlarsanız burası. Şöyle gösterelim. Fovea capitis femoris'ten bir ligamentimiz tutunacak buraya. Ligamentum capitis femoris. Bu ligamentum capitis femoris'in tutunduğu yer haricinde bu caput femoris'in tamamı hiyalin eklem kıkırdağıyla kaplı olacak arkadaşlar ki zaten bakınız onu da burada çok net bir şekilde görüyoruz. Mavi hiyalin eklem kıkırdağı arkadaşlar. Yine buradan da bakınız o mavi olan kısmın çok çok minik bir kısmını buradan görüyoruz arkadaşlar. Hiyalin eklem kıkırdak yapısını. Evet, eklem bağlarından hemen bahsedelim. Şimdi ilk eklem bağımız burada görüyoruz zaten. Şu arkadaşlar ligamentum capitis femoris. Şöyle biraz daha netleştirelim. Şu arkadaşlar ligamentum capitis femoris'i burada görüyoruz. Ne ile ne arasında? Tabii bir ucu zaten söyledik. Incisura acetabuli'nin kenarına tutunacak bir kısmı. Yani şöyle şuradan hemen gösterelim. Incisura acetabuli'nin hemen bir kenarına tutunacak şurada ve diğer bir ucu da nereye tutunacak? Fovea capitis femoris'e tutunacak arkadaşlar. O açıdan önemli. Yapışacak yani. Eklem içi bağ zaten. Bunları biliyorsunuz. İntraartiküler bir bağ yani. Ve membrana synovialis tarafından da tabii sarılı olması gerekiyor. Çünkü çok önemli. Özellikle pubertede veya işte gelişim çağında diyebiliriz. Gelişme çağında veya buluğ döneminde ne olacak? İçerisinde çok önemli bir arter var arkadaşlar. Nedir bu arter? Hep fix sınav sorusudur. TUS'ta da çok potansiyel bir soru adayı bence. Önemli. Arteria iliaca interna'nın, arteria obturatoria dalının Ramus acetabularis dalı işte bu ligamentin içerisindedir arkadaşlar. Bir daha tekrar etmeyeceğim. Çünkü derslerde çok böyle sık tekrar etmemi istiyordunuz. Bir daha izlersiniz. Bu arter çok önemli. Çünkü bu ramus acetabularis dalı arkadaşlar incisura acetabuli ile, şurada zaten gösterdim. Şuradaki şu çentik yapısı incisura acetabuli ile, evet, incisura acetabuli ile ne arasında arkadaşlar? Tabii ki de şuradaki ligamentum transversum acetabuli arasından geçecek bu arter. Bakın incisura acetabuli ile şuradaki ligamentum transversum acetabuli adını verdiğimiz bu ligamentin arasından geçecek. Geçit var çünkü orada. Ve geçtikten sonra buradaki ligamentum capitis femoris içerisine girecek ve bu bağ ile birlikte tabii ki de caput femoris de uzanacak arkadaşlar. Önemli çünkü nedir fonksiyonu? Yani neden dolayı önemli gelişme çağında dedik? Çünkü arkadaşlar bu arter caput femoris'te bulunan epifiz plağını besliyor. Dolayısıyla büyümede önemli biliyorsunuz. Bu epifiz plakları kemiğin uzamasında önemli. Tabii erişkinlerde herhangi bir fonksiyonu var mı derseniz hayır yok arkadaşlar. Ancak tabii sadece sınırlandırma fonksiyonu var. Yani hareketi sınırlandıracak. Hangi hareketleri sınırlandırabilir? Özellikle tabii uyluğu biz fleksiyona aldığımız zaman ne yaptıracak? Uyluğun addüksiyonunu ve dış rotasyonunu sınırlandıran sadece bir bağ olarak görev görecek arkadaşlar. Tabii önemli yani artikülasyon koksanın eklemleri çok önemli. Zaten sferoid tipte bir eklem. Yani 3 eksende de biliyorsunuz ki hareket kabiliyeti var. Nedir işte? Transvers eksende işte fleksiyon, ekstansiyon, sagittal eksende abdüksiyon, addüksiyon ve tabii ki de vertikal eksende de yine ne olacak? İç rotasyon ve dış rotasyon yaptıracak arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi burada bir ligamentlerimiz var. Bu ligamentlerden size bahsedeceğim hemen. Evet. Şimdi burada göstermek istediğim size ilk ligament arkadaşlar şu. Şöyle gösterelim. Ligamentum iliofemorale arkadaşlar. Nasıl gösterelim bilemedim. Şöyle. Biraz da bir şey kalıyor. Şöyle biraz daha yukarı kaldırmam lazım bunu ya da elimle göstermem lazım. Şöyle gösterelim. Bakın şu arkadaşlar, ligamentum iliofemorale, diğer adı Bertin bağıdır. Bertin ligamentidir. Neyle başlayacak? Tabii eklemin ön yüzünde olduğunu görüyoruz. Ve üçgen şeklinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir bakın tabanı var, bir de tepesi var. Nedir? Tepesi tabii ki de burada tepesi, bir tepesi bir de tabanı var. Şurası tabanı, burası tepesi arkadaşlar. Nereden başlayacak? Özellikle spina iliaca anterior inferior'dan başlayacak tepesi buraya tutunacak yani. Şu şekilde gösterdiğimiz zaman ya da şuradan gösterelim.
Şöyle. Şuradan başlayacak dolayısıyla bakın os coxa'dan da yine size göstereyim ben. Şunu geriye alalım. Bakın. Spina iliaca anterior inferior'dan başlayacak. Şöyle spina iliaca anterior superior, spina iliaca anterior inferior, yani buradan başlayacak. Şöyle nereye doğru gelecek? Tabanı da burada zaten görüyoruz. Linea intertrochanterica'ya tutunacak arkadaşlar. Yani şurası. Linea intertrochanterica'ya tutunacak. Şöyle getirdim. Tabanı linea intertrochanterica'da sonlanacak. Spina iliaca anterior inferior'dan başladı ve linea intertrochanterica'da sonlandı. Çok sağlam bir bağ. Zaten vücudumuzun yine en sağlam ligamentlerinden bir tanesi ki öyle ki 300 kiloya kadar yük taşıyabiliyor arkadaşlar. Özellikle tabii dik dururken ve dik bir şekilde yürürken ne olacak? Vücudun aslında arkaya kaymasını engelleyecek. O açıdan önemli. Ve tabii ki de fonksiyonu ne olabilir? Bu sefer uyluğun addüksiyonunu sınırlayacak değil mi? Uyluğun addüksiyonunu sınırlayacak ve yine tek ayağımızı kaldırdığımız zaman, yani tek ayak üzerinde dengemizi kurmaya çalıştığımız zaman da yine bu sefer gövdenin karşı tarafa eğilmesini engelleyecek arkadaşlar. Öyle bir fonksiyonunu var. Ve yine tabii ki de ne yaptıracak? Kalçanın hiperekstansiyonunda ve iç rotasyonunda da gerilecek. O açıdan önemli. İç rotasyonda gerilirse bu sefer dış rotasyonda da gevşeyeceğini zaten mantıken biliyorsunuz. Bu arada değişik sesler gelebilir çünkü benim şey daha halen daha bozuk arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, devam edelim. Şuna ligamentum iliofemorale dedik. Peki şuna ne dersiniz? Şöyle göstermeye çalışalım. Da şöyle mi yapsam bilemedim ya. Şöyle yapayım. Şu arkadaşlar. Şu ligamentum pubofemorale. Ya da şöyle elime mi alsam? Evet, elime aldım. Daha iyi olduğunu düşündüm. Şuna ligamentum iliofemorale demiştik hatırlarsanız. Şu da arkadaşlar ligamentum pubofemorale adını verdiğimiz ligamentimiz. Bakınız, ligamentum pubofemorale. Bu da yine eklemin alt ve iç yüzünde bulunduğunu görüyoruz burada. Ve yine pubisten bu sefer nereye uzanacak? Trokanter minore doğru uzanacak arkadaşlar. Pubisten trokanter minore doğru uzanacak.
Ve yine tabii ki de eklem kapsülüne ve aynı zamanda bakınız buradaki ligamentum iliofemorale yapışık olarak aslında karşımıza çıkacak bizim. O açıdan önemli. Tabii ki de yine eklemin ön tarafında bulunduğu için yine diğer aslında eklemle hemen hemen aynı fonksiyonları var. Yani ligamentum iliofemorale ile ne yaptıracak? Yine uyluğun ekstansiyonunu sınırlayacak, değil mi? Ekstansiyonunu sınırlayacak bu sefer ve yine uyluğun bu sefer abdüksiyon ve dış rotasyon hareketlerini kontrol edecek arkadaşlar.